Yaklaşık 15 yıl öncesinden bu yana aslan balığı sularımızda var. Hemen hemen bütün kıyılarda Ege'ye doğru, Ege'nin sularına doğru, kuzeye doğru dağılımını genişletti. Aslan balıkları İskorpid ailesinden, yani Scorpaenidae familyasından, bu familyanın balığı olduğu için eti değerlendirilebilen balıklar içerisinde. Sadece kazara çarpma, travma sonucu zehirlenme vakaları yaşanabilir. Bir tek sakıncası bu aslan balıklarıyla ilgili. Eti değerlendirilebilecek balıklar içerisinde ve nihayetinde de dünyanın her yerinde eti değerlendiriliyor. Şimdi şöyle söyleyelim, bizim sularımızda dağılımını dediğimiz gibi genişletti. Çok da aşırı çoğaldı. Bu Kızıldeniz'den Akdeniz'e geçen türleri yok edemeyeceğimize göre ne yapmamız lazım? Bunu ekonomik olarak değerlendirmemiz gerekiyor. İşte aslan balıkları eti yenebilen bir balık olduğu için bu olumsuzluğu biz fırsata da çevirebiliriz. Çok güzel, lezzetli ve beyaz bir eti var. Kılçığı, et kısmında kılçığı olmayan bir balık. Dolayısıyla yenebilen balıklar içerisinde dediğimiz gibi eti değerlendirilebilecek balıklar. İyi bir uygulama olarak görüyorum. Çünkü giren balıklar ekonomik olarak değerlendirme yoluna bakmamız lazımdı. Bu açıdan olumlu. Yani değerlendirilmesi gerekiyor. Tek sakıncası çarpma, yani travma olayının yaşanmaması. Yakalandığı zaman çok dikkatli bir şekilde yüzgeçlerindeki dikenler kırılırsa, çok çabuk kırılıyor zaten, kürdan kırılır gibi kırılıyor. Vurdurmadan yakalayan kişi eline çarptırmadan bunu başarabilirse çok lezzetli bir balık. Dediğimiz gibi ekonomik olarak beslenme, insanlarımıza beslenme açısından katkılar sağlayacak bir balık. Etkisi şu, balıkların üremesi su sıcaklığına bağlıdır bilindiği üzere. Yaklaşık bir 15 gün, bir ay arasında bir kayma var balıkların üremesinde. Bu sadece etkisi bu olacaktır.
Başka bir de kıyıya, daha çok kıyıya yanaşan balıklar biraz daha geç geldi. Neden? Çünkü kıyı suları soğuktu. Şu anda yanaştı balıklar kıyıya. Özellikle deniz suyu bilindiği üzere kıyılardan ısınma ve soğunmaya başlar, soğumaya başlar. Bu nedenle kıyıdaki balıklar soğuk dönemde açığa çekilmişti. Onlar biraz gecikme oldu kıyıya yanaşmalarında. Özellikle işte balon balıkları, aslan balıkları gibi balıklar. Yine yerli balıklarda da bir uzaklaşma vardı kıyılardan, kıyıların soğuk olması nedeniyle. Onlar da yanaştılar şu anda. Bak tutulmuş balık. Kalmış, ölmüş. Aldın mı?